Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde zenginleştirme testi birin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Eğer zamanımız çok uzamazsa da ikiyi de bakabiliriz. İlk testimizde sekiz sorumuz var ve ilk sorumuz şöyle. Yukarıdaki tabloda bir çiftlikteki elma üretiminin yıllara göre dağılımı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? dört yılda toplam iki yüz seksen üç ton elma üretilmiştir. Toplamak lazım. Yapacak bir şey yok burada. seksen altı, altmış, yüz yirmi daha yüz seksen yapıyor. seksen altı, kırk yedi daha yedi, altı, on üç elde var bir. sekiz, dört, on iki, bir elde on üç. Topladığımızda sekiz, üç, on bir, üç yüz on üç mü yapıyor? Yanlış mı topladık? Niye öyle oldu? seksen altı, sekiz, dört, on iki, yedi, altı, on üç, on üç, üç elde var bir. sekiz, dört, on iki, bir elde on üç. Tamam. Yok hayır, üç yüz on üç yapıyor. Bu yanlış. En çok elma iki bin yirmi bir yılında üretilmiştir. Hayır, iki bin yirmi üç yılında üretilmiş. Bir yılda en çok yüz yirmi ton elma üretilmiştir. Yani evet. Bakıldığı zaman en çok yüz yirmi ton üretilmiş. Doğru cevap C şıkkı. Bir okuldaki altıncı sınıf öğrencilerden korku filmi sevenlerin sayısı yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Ancak grafik oluşturulurken altı B sınıfının kız öğrencilerinin sayısını gösteren sütun unutulmuştur. Sınıflarda korku filmi seven kız öğrenci sayısının ortalaması üç olduğuna göre altı B sınıfında korku filmi seven toplam öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bir tane kız burada varmış. dört tane kız burada varmış. dört, bir daha beş. beş. beş ile bir şeyi toplayacağız. üçe böldüğümüzde üç olacak. üç kere üç dokuz. O zaman kaçta? Hani kaçı üçe böldüğümüzde üç olur? dokuz. O zaman demek ki altı B sınıfında korku filmini seven toplam öğrenci sayısı. Burada dört tane kız var seviyormuş. dört tane kız seviyormuş şöyle. Burada da bir de üç tane de erkek seviyor. Toplam yedi tane öğrenci seviyordur. Yani dört tane kız, üç tane de erkek. Devam. Yukarıdaki grafikte bir mağazanın üç yıllık buzdolabı ve çamaşır makinesi satışları gösterilmiştir. Buna göre üç yılda satılan buzdolabı sayısı çamaşır makinesi sayısına kaç fazladır? yüz, yüz elli daha iki yüz elli, iki yüz daha dört yüz elli. iki yüz, yüz elli daha üç yüz elli, elli daha dört yüz. Ne kadar fazla? elli fazla. Bu kadar basit. Yukarıdaki verilen açıklığı yirmi dokuz olduğuna göre alabileceği değerlerin en küçüğü kaçtır? yirmi dokuz. Hmm.
O zaman en büyük bu olur. En büyük altmış üç. altmış üçten kaç çıkartırsak yirmi dokuz olur. O zaman altmış üçten yirmi dokuz çıkardığımızda on üçten dokuz çıktı dört, otuz dört. Alabileceğin küçük değer otuz dört. Pardon, yanlış yere işaretledim. Tamam. Olay bu. Neden? Çünkü yani bu tarz sorular ders anlatırken çözmüştük. En küçük olabilir, en büyük olabilir. O zaman en küçük bunu kabul edersek en büyük bu olacaktır. altmış üçten kaç çıkartırsak yirmi dokuz kalır dediğimizde otuz dört. yedi kişilik bir grubun yaş ortalaması yirmidir. Gruptan bir kişi ayrıldığında yaş ortalaması on dokuz oluyor. Bana göre gruptan ayrılan kişi kaçtır? Şimdi yedi kişinin yedi kişinin yaş ortalaması yirmi ise hepsinin yaşı yedi yirmiymiş gibi düşünebiliriz. O zaman yaşları toplamı kaç olur? yedi kere yirmi yüz kırk. Yaşları toplamı yüz kırk. Tamam. Bir grup, bir, bir kişiyi gruptan gönderdik. Geriye kalanların on dokuz ise o zaman altı kişinin yaşları toplamı, her bir kişi on dokuz yaşındaymış gibi düşünebiliriz. on dokuzda altıyı çarpacağım. Yaşları toplamı bulmak için. altı kere dokuz elli dört, elde var beş. altı kere bir altı, beş elde on bir, yüz on dört. O zaman yüz kırktan yüz on dördü çıkardığımızda yirmi altı, evet. Yani yaş ortalaması şey yani düştüğüne göre demek ki yaşlı olan kişi, yani yirmi altı yaşındaki kişi ayrılmış demektir. Yukarıdaki şekil grafik grafiğinde bir fabrikanın yıllara göre traktör üretimi gösterilmektedir. Her traktör sabit bir sayı ifade etmektedir. iki bin sekiz yılındaki üretim miktarı iki bin yedideki üretim miktarından seksen dört adet fazladır. iki bin sekiz iki bin yirmi dört. He, o zaman bir, iki, üç, dört. dört traktör, yani, yani şekil olarak dört traktör gösteriyor ama bir traktör kaç traktör ifade ediyor bilmiyoruz. E şimdi fazla olan kısım burası. E dört tane böyle traktör bir şekilde, yani traktör resmi seksen dört tane traktör resmi seksen dört ise seksen dördü dörde böldüğümüzde yirmi bir. Her bir traktör yirmi bir traktöre karşılık geliyormuş. Evet. Bu fabrikanın yıllık üretim miktarı ortalama kaç traktördür? He. yirmi bir, kırk iki, altmış üç. Ee, seksen. Hepsini çarpalım bence. yirmi bir ile çarpalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Her bir traktör resmi yirmi bir traktöre karşılık geliyorsa on beş traktör, beş kere bir beş, beş kere iki on, bir kere bir bir, bir kere iki iki. Topladım. üç yüz on beş traktör. üç yüz on beş traktör e, üç senede üretildiyse yüz beş. Senelik ortalama yüz beş traktör üretiliyormuş. Maşallah. Bravo. Güzel. Evet. Devam. Yani bir traktör resmi var ama o bir traktör resmi yirmi bir traktöre karşılık geliyormuş. Onu nereden bulduk? Şu fazlalık seksen dört adet fazlaysa diyor. Ondan. Bir grup sayının aritmetik ortalaması alınıyor. Ortalamanın en küçük sayıya uzaklığı ile en büyük sayıya uzaklığı eşitse açıklık bu iki uzaklığın iki katıdır. Ortalamanın, ortalamanın en küçük sayıya uzaklığı ile en büyük sayıya uzaklığı eşitse açıklık bu uzaklığın iki katıdır diyor. Yukarıdaki bir, aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki bilginin örneği olabilir? En küçük sayı ile en büyük sayı arasındaki ortalama elli iki. elli iki kırk bire elli iki kırk bire burada baksa bir dakika sırayla gidelim. Yani cevap yani şimdi kırk beş bir dakika buraya baksak elli yedi. elli yedi kırk yediye on yedi uzaklıkta, buraya sekiz birim uzaklıkta olmaz. Ee, yirmi beş yirmi beş on yediye sekiz birim uzaklıkta, yirmi beş on bir birim uzaklıkta, hayır olmaz. kırk bir elli iki elli iki kırk bire on bir birim uzaklıkta, altmış üç on birim uzaklıkta, C şıkkı. on iki iki birim üç birim. Tam ortada e, aritmetik ortalama en küçük sayı ile en büyük sayı eşit uzaklıktaysa diyor. Bu bilgiyi ben bilmiyordum mesela. İlginç bir bilgi. Ortalamanın en küçük sayıya uzaklığı ile en büyük sayıya uzaklığı eşitse açıklık bu uzaklığın iki katıdır. Ha, yani aynen. Ya bu bilgi bir değil de yani bilmek gerekmiyor. Otomatikman ortaya çıkar. Yani bundan bunu çıkardığında iki kat oluyor çünkü en küçükten en büyüğü çıkardığında değil mi? yirmi iki oluyor yani. Yani. Yukarıdaki grafik bir matbaanın bastığı kitapların sayısını yıllara göre dağılımını göstermektedir. Buna göre son iki yılın kitap sayılarının ortalaması ilk iki yılın kitap sayılarının ortalaması kaç bin adet fazladır? Hmm. iki yüz elli, iki yüz, dört yüz elli bölü ikiye iki yüz yirmi beş. Bini boş ver. yüz, yüz elli, iki yüz elli bölü ikiye yüz yirmi beş. Çıkardığımızda yüz fazla, yüz bin fazladır. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar olsun. Yani çok uzatmayalım çünkü test çözümleri bari sıkıcı olmasın. Yani uzun görünüp hani en azından insan uzun göründüğü zaman izlemek istemeyebilir. Son izlerim, son izlerim diye erteleyebilir. Bir sonraki dersimizde de zaten zenginleştirme testi ikiyi çözüp bitirmiş olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.